Dolacak. Kapadım ya. Yayın dolacak. Ha, ha buraya yazarım. Bir zamanlar deli gönlüm. Fıstık fıstık fıs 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 fıs. Yani sen Murda'sın.
Yurt dışına transfer olan futbolcularımızı görünce acaba aynı şey yerli dizi oyuncularımız için de olabilir mi?
Gerçi Murda kim yani? Baktığın zaman o ayrı bir konu. Gerçi ben de Aks reklamında oynadım. Pardon. Evet. İki bölümdür yoktum. Biri demiş öldü. Şimdi de yazsınlar ölmedi. Burak'la yirmi T L niye niye dalga geçtin Marmaray'dan çıkmıyor. Ah be Şirin. Burak benim dostum ya.
Ele avuca sığmazdı deli gönlüm.
Dalga geçtiğim konu da yok yani.
Bir zamanlar neredeydi şimdi nerede?
Sen ona alındın mı?
İster
Dedim ki aynen kanka falan.
ister güneş beni,
Mevzu o. Ha, yirmi iki yaşında bir de bu tepkiyi veriyorsun. O tam o zaman kötüymüş.
artık sende.
İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni. Aklım başka, duygularım başka yerde. Emircan abisi? Abisinin gülü.
Yok, ağlatmaz asla beni bir gün ayrılık. Pişmanlığım nefret olmaz, öfke olmaz. Senden daha acı bir hasret bulunmaz. Yok, ağlatmaz asla beni bir gün ayrılık. Pişmanlığım nefret olmaz, öfke olmaz. Senden daha
Arkadaşlar e, o zaman sakin olun. Burak'ın e, durumu benden daha iyi. Rahatlayabilirsiniz.
İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat acılarla sevinçlerle yaşat İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat acılarla sevinçlerle yaşat.
E, yanlış anlayan insanlar olacakmış herhalde. Buradan açıklama yapalım. Herkes rahatlasın. E, bu konulardan da böyle e, eğilip bükülmeyin arkadaşlar. Bunlardan... Rukiye'cim ne oldu? Rukiye hadi anlat. Kim, kime yazdın? Hangi yarışmacıya yazdın da cevap vermedi Rukiye?
Böyle umutlu tutsak beni mahkum kafeste.
Hı? Anlat. Rukiye ninem.
Güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni, zincirledi yüreğimin artık sende.
Rukiye teyzem benim. Anlat.
İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni, aklım başka
Bilek sen artık TikTok'ta aktif değilsin. Oğlum bana da bak dilenci diyorlar yayın açıyorum diye sürekli. Ha?
Yok, ağlatmaz asla beni bir gün ayrılık.
Ne yapalım şimdi? O zaman en kötü benim yani.
Pişmanlığım nefret olmaz, öfke olmaz.
Az öfke olmaz senden bana bir, bir hasret bulunmaz.
Yok,
Sedat'la aram nasıl? Muhammed çok iyi aram.
ayrılık
Ne yapıyorsun, nasılsın diye de sorabilirsin ama yani. Bunu Sedat'a sorsan daha iyi. Benle olan arasını merak ediyorsan.
hasret
Bilek, Bilek gloss ve lip balm kullan. Evet, dudağım çok kuruyor.
beni, yağmurum ol ağlat beni, acılarla sevinçlerle
Böyle yaşat beni. İrem hoş geldin. Merhaba İrem Özgür. Tuğba Eroğlu'nu seviyor musun? Tuğba Eroğlu kim peki? İlk bunu sormak istiyorum.
güneş yap beni.
Yani soyadını bilmiyorum. Tuğba bizim programdaki Tuğba. Yedek subay olarak yapacağım. Karar verdim.
Tanırım korkularımla, arkasına saklandım gururumda.
Komando ruhum tekrar ortaya çıktı. Bir sene yapayım diyorum. Geri dön, geri dön. Ne olur geri dön. Uzanıp tutuver elimi bir gün.
Utanır diyemem ne olur geri dön, geri dön, geri dön.
Bursa'ya bek Bursa'ya geliyorum, tamam. Hemen Bursa'ya geliyorum.
Ne olur geri dön. Uzanıp tutuver elimi bir gün.
Hay ama yerim seni ya. Alara'cığım. Ah be Alara.
Utanır diyemem ne olur geri dön.
Of Bilek sen de çık git artık. Al bak. Ezan mı okunuyor?
Olur da bir gün sen de özlersen,
Burada okunmuyor. Ezan saatinde miyiz? Neyse. Ya da Alaçatı ne zaman? Alaçatı değil de arkadaşlar. Şimdi Cuma günü pederi Kıbrıs'a yolluyorum. Gitsin. Ev bana kalıyor. Sonra ben de yazlığa gideyim diyorum Didim'e. Ama tek başıma ne yapacağım? Arkadaşları ayarlıyorum. Milletin işi gücü var. E burada bir de işim var benim. Yapım, başka bir yapımla. Diziye başlayacağız falan filan. Onlar, onlardan nabız yokluyorum derken falan benim yaz tatili gidiyor abi ya. Çok üzülüyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Gel Çeşme'ye. Seray, ne yapacağız Çeşme'de? Şarkıyı aç, ezan okunmuyor. Teşekkür ederim. Hemen açtım.
olur da bir gün
Ankara'daki ezan için Bilek İstanbul'da. En sonunda Bodrum. Taşlar düşüyor dağlardan, uyandım boş uykulardan. Sen hangi Eylül, ben hangi başak?
İstanbul'dan evden bezdim, ülkenin her yerini gezdim. Aydın, İzmir, Afyon ve Uşak. En sonda Bodrum. Orada biraz durduk. Bilek Burak'la Tansu ne olacak ya? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, ikisinin olma gibi bir durumu söz konusu değil yani. İkisinin de gerçekleri konuşursak hayatları farklı. Yaşantıları farklı. Bakış açıları farklı. Bir de zaten denendi olmadı. Yani olmuyor yani. Öyle düşünün yani. Yani bir pro, öyle bir programda zaten bir ilişki yaşamak, mesela Sedat'la Elif çok şanslılar. İlişkiyi yaşayabildikleri için. Yani o, o programda egolarını bir kenara bırakıp ya da menfaat doğrultusunda ilişki yapmayıp sadece içten gerçekten severek duygularla yani e, o şöyle bir yorum yapayım. O Elif'in gerçek duyguları bir galada ortaya çıktı ya. Ben mesela gerçekten orada inandım sevdiğine Sedat'ı. A- aşık yani, seviyor belli yani. O ağlaması, o verdiği karar, o duruşu, tavrı. Yani Sedat o yüzden çok şanslı. Yani öyle birini bulsan zaten al zaten. Evlenin yani. Hani ben isterim ki onlar evlensin. Çünkü evet gerçek bir sevgi var yani. Çünkü öyle bir programda kafanda hep şüphe var yani. Bu beni gerçekten seviyor mu? İşte herkes kendini göstermeye gelmiş. Ego, kibir falan, carçurt bilmem ne. Anladın mı? Düğün yapmadan evlenir miydim? Düğünü yine yapmak isterdim çünkü aile büyüklerim, yakın çevrem. Gelsinler, görsünler. Yani Burak zor. Yani. Biliyorum istiyorsunuz öyle güzel şeyler. Benle ilgili de atıyorum. İstiyorsunuz falan. Zor şeyler arkadaşlar yani bunlar. İyi yayınlar tatlım, görüşürüz. Teşekkürler Huzur. Huzur İslam'da arkadaşlar. Filiz geliyor mu? Filiz, Filiz beni temsilen gidebilir o zaman. Edit için araba markası söyler misin? Araba markası mı? Mercedes.
İzledim hale. Tüm bunları
Merhaba.
Merhaba, ne haber?
İyi, sen?
İyi ben de.
izledim hale. Tüm bunları izledim hale. Tüm bunları izledim hale.
Aç aç müziği aç.
Tüm hale.
Hop.
Bunları izledim hale.
Açıyorum.
Selam ben Deniz. Gel benim villaya bebek, mangalı yerleriz.
Arkadaşlar. Nando burada mısın?
Kim bize karışırsa anasını belleriz.
Nando bak bunu almalıyız.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor baba artık tertemiz.
Ay pipetim şeylermiş. Bir an dedim ne oluyor?
Benim çocuklar hepsi pirana. Tabancayı unutun elada. Muskan var gelmez belada. Hep seferler her şey bedava. Senin yanına bu benden gelmiş. Diyor benim için kalbini vermiş. Ben onun için dağları delmiş olamam.
Hadi bakalım.
Buralara yalanla gelmiş.
Nando neredesin?
Ukala hem de şovmen. Neredeydin ben hiç yokken? Koydum çok milyon rapten. Allah'tan şahit male. Tüm bunları izledim hale.
Bunları izledim anne.
Tüm bunları izledim hale. Tüm bunları izledim hale. Tüm bunları izledim hale. Tüm bunları izledim hale.
Ne haber? Ne
Tüm bunları izledim hale. Tüm bunları izledim
Efendim?
yapıyorsun?
hale.
Nasıl gidiyor?
Tüm bunları izledim hale.
İyi gidiyor. Senin?
Neler yapıyorsun? Almış.
Şu an e, memleketime geldim.
Ayşe'den almışsın yanına.
Aynen. Şu an memleketime geldim.
Memleketin de.
Evet arkadaşlar kazanalım. Çorum.
Soru.
Senin? Evet.
Leblebi.
Leblebi. Senin?
Bosna. Kuru et.
<laughs> Kurye, aynen. Biden okey. Ama on iki ne arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Bakın winimiz de gitmesin. Ne güzel kazanıyorduk. Nando yayında mı?
Winimiz dediği bir, bir tane winim var. Ondan mı bahsediyorum?
Olsun ama.
Tamam. Alalım arkadaşlar.
Olsun.
Bir tane wini varmış. Çökelim bir tane wine. Ben de Bosna. Kardeşim benim. Hoş geldin. Boşnakların, Boşnakların şerefine. Aman güzel yavaş yürü canı ey canı.
Aynen.
Arkadaşlar şu hediyeyi tamamlayalım. İki yaptık. Belki dört yaparız. Eşref kim ya? Ela. Durun Boşnak.
Dikkat et güzel. Düşmeden yürü. Teşekkür ederim.
Ama denizleri Boşnak'ın bence. Çok
Bilek burcun ne?
Başak Burcu.
Hmm.
Göksel Gebze'ye gelmiyorum ya.
Bu şarkı yokken biz ne yapıyorduk unuttum ya. Ne dinliyorduk acaba?
Bilmiyorum. Bak en şey şarkılar Sefo Araba. İşte bu Aman Güzel Yavaş Yürü bir de şey. İzledim Mahalle. En güzelleri bunlar. Yayını sardıran.
Normalde nerede oturuyorsun?
İstanbul.
Konuya, konuya geçişe bakar mısın?
Kağıthane.
Evet, tamam. Tamam.
Kağıthane'deyim sen.
Ben
Bir dakika ben duyamıyorum. Seni biraz sesini açayım. Bir daha söyle. Bilerek yapıyorsun şu an. Ses gitti şu an senin. Sesin gelmiyor. Niye öyle oldu?
Oyuncu musun be? Ulan ya. Ya burada böyle yapan kısmetse olur da ne yapıyordur be? Ay anasını sen.
Şimdi kısmetse olur bitti mi?
Oyuncusunuz hepiniz ha.
Kısmetse olur bitti mi şimdi?
E, Eylül'de bitecek. Final çekeceğiz, bitecek.
Hmm.
Aman güzel. Huzurcum gidemiyorsan bir el at be. Bak yeniliyoruz dörttür beştir. Gelen geçen. Oha gerçek sanat. Ya aklınızı alın.
Arkadaşlar çok önce en başta izliyordum sonra izlemeyi bıraktım. En başta izliyordum.
Ela'cığım eşek gibi. Pozitif oy attın mı bana? Bu zamana kadar.
Mm-mm, mm-mm.
Arkadaşlar
Hatta en başta sana bir gıcık oluyordum diyordum bu ne, ne yani bu oraya espri yapmaya mı gitmiş diyordum.
sen beni Serdar'la karıştırdın galiba.
Kimle? Ay Serdar o zaten çok tatsızdı.
Ben hiç espri yapmıyordum ki başta. Yapıyor muydum?
Bilmiyorum böyle bir itici geliyordum.
Şimdi ama daha da itici geliyorumdur. Bir de Cennet Mahallesi Aliş olmuşsun. Aliş değil Ferhat oldum. Ben o yüzden güneşe çıkmayı sevmiyorum arkadaşlar. Direkt esmer oluyorum. Esmer olunca da şimdi bıyık mıyık bırakınca da hemen böyle bir kara olan oluyorum. Hoş olmuyor.
Arkadaşlar hadi alalım sekiz saniye bak. Hadi.
Keyfimden dolayı tatil yapmıyorum arkadaşlar.
Ben de bir haftaya gideceğim tatile yeter artık. Bir de ben bronzlaşayım. Güzel teşekkür ederim.
Aynen. Beyaz, beyaz peynir gibisin Selinay. Selinay'cığım teşekkür ederim.
Ben de.
Kendine iyi bak. Çorum'a sevgiler.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Gözlerimle buluşmayı
Çorum abi ya. Ben ço demeden leblebi diyeceksin yani. Öyle bir. Uzanıp tutuver elimi bir gün utanır diye. Millet sana şey mi olsun? Kanalize mi olsun? Gebeş kaplumbağa. Ezan okunuyor. Okunmuyor be kardeşim burada ama yani. Ben okununca duymuyor muyum? Kapatırım zaten.
Hmm. Geri dön açıp durma. Hmm. Geridekilerle işimiz yok. Önümüze bakalım hesabı. Öyle mi? Hadi bakalım. Nasılsın paşam? İyi paşa ke, keyif ke, oturan ke, yayın ke. Sen iyisindir İşan. Niye evlenmedin? Niyetim evlilikti arkadaşlar. Yani programda. Şimdi çok uzağım.
YouTube Premium, reklamsız YouTube müzik uygulaması yap.
Ahmet'in sorayım mı bakayım? Nereden bakacağım arkadaşlarım benim? Canlarım, sevgiler, saygılar. Bir soğ biçtir soğuduk ya. Canbult Melikecim. Ee, yani fikrin ve zikrin aynı olduğunu düşünüyorum. Yaşadığın hayatı buraya e, yazıyorsun herhalde.
I know you want me, baby. I think I want you too. I think I love you, baby. I think I love you too. I'm here to save you, girl. Come be
Evli olmasam evlenirdik diyen arkadaşa
together. Let's let our love unfurl.
samimiyeti için teşekkür ederim. You know I want you to.
You know I
They call me. Eniştem görmesin ama yani yayını. Bize, bir de milletle bizi şey yapmayın. Tatil yok mu beach? Beach oldu zaten bütün tatil yaz ayımız. Bilmiyorum. Aa, Aleyna Tilki hoş geldin. Yayınıma gelmiş Aleyna Tilki. Merhaba. Böyle bizim ünlü geçti ya. Gelen giden ünlü yani yayınıma. I don't more, you don't play. Give me a song. Kimler, on, onlarla alakalı bir şey sorunca cevap vermiyor. Kim, kim onlar? Bence Çakma Aleyna gibi. Herhalde Çakma Aleyna. Aleyna Tilki'nin ne işi var orada, gözünü seveyim. Sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi.
What is love? Hep yabancı şarkı açıyorsun bu aralar. Tarkan açıyor. Tarkan mı? Tarkan. Arkadaşlar e, P K atayım mı? Yener miyiz P K'da birine? P K atayım mı? Ayşenur Şeyda birbirine girdi. Ortalık fena. Ya onlar zaten. Yani hep aynı yani. Hep. P K atıyorum o zaman. Bak atarım. Kim var? Yayınlarda bakalım. Aman güzel yavaş yürü. Cane hey cana hay. Sevgilim yok arkadaşlar. O yüzden rahat rahat konuşabiliyorum. <clears throat> Kerem hoş geldin kardeşim. Eşim benzerim yoka katılsana. Abi şu ev ortamında seneye Acun abimle izleyebilirsiniz orada. Son bir aşama kaldı. Kalp yapar mısın? Edit yapacağım. Tabii ki canım. Duygu taklitçi olma. Ya ben seni görünce yüzümde yüzüm gülüyor. Sen taklitçisin o yüzden. Didim'e geleceğim evet bu arada. Bizim yazlık orada. Geleceğim yani. Elbette geleceğim. Ha bugün ha yarın geleceğim yani. Şş. Şey diyeceğim. Ayşenur'un ha bir Ayşenur'un. Ne kadar ne kadar kötü olaylar ya. Bakıyorum. Abi bakayım. Bak, bak bakayım. Aşkım baksana bana. Kısmetse olur kurgu mu? Yok. Fotoğraflı olana bak. Ya bir La ilahe illallah ya. Dünyayı bir de kaos yapıyorlar prim için. Arkadaşlar prim için olacağını sanmıyorum çünkü ağır konular. Demek ki bir anlaşmazlık var. Konular oraya kadar öyle o muhabbetler dökülüyorsa yanlış. Dökülmemesi lazım. O ayrı bir konu.
Kapalı biriyle olur muydun? Çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar kapalı biriyle de olurum yani. Olay kapalı açık olma değil. Yani. Kapalı biri kendi dini ve inancına göre kapanmış. Önemli olan yani şey ne? Yani.